Evet, herkese yeni bir videodan merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza Sephora'dan yeni aldığım makyaj fırça setiyle geldim. Bunu deneyeceğiz. Bunu tabi makyajın bitiminde puanlayacağız sizlerle birlikte. Bakalım fırça güzel makyaj yapıyor mu? Bir sıkıntı var mı yok mu? Sizler analizini yapacağız. Ama öncesinde size kullandığım ürünlerle ilgili bunun bilgisini vermek istiyorum size. Hiçbir sponsorluk yoktur, reklam yoktur, işbirliği yoktur. Ürünlerin üzerindeki fiyat etiketi neyse ürünleri o şekilde aldım. Karşınıza geldim ve bu güzel videoyu sizler için çekeceğim. Bu fırça seti dörtlü. İlk defa deneyeceğim, ben de merak ediyorum. Ama bunun öncesinde cildimizi makyaja hazırlamadan önce şu saçımızı bir toparlayalım. Nemlendiriciye biliyorsunuz ki ben önce nemlendirmek gerekiyor. Cildi makyajı hazırlamak gerekiyor. Bobbi Brown'un makyaj bazıyla başlayalım. Şöyle süreyim. Bu yoğun, fazla eğer almak isteyen olursa fazla sürmeyin. Yoğun bir makyaj bazı, bilginiz olsun. Şöyle cildime yayayım. Göz altlarıma da kullanıyorum. Şöyle şu şekilde. Hızlıca cildimi nemlendiriyorum. Burada aynam var. Aynamdan devam ediyorum bu arada. Evet. Cildimi nemlendirdik. Şimdi allık. Pardon, allık dedim. Fondöten olarak BB krem kullanacağım. Ve arkadaşlar fondöteni ben BB krem olsun fondöten olsun süngerle yayıyorum cildime. Şu şekilde. Şöyle yayalım. Evet, bu işlemi tamamladım. BB kremimizi sürdük. Bu güzel bir BB krem. İnce yapılı ve yazın özellikle ve özellikle kullanmanızı tavsiye ederim bunu. Şimdi sıra neye geldi? Göz makyajımıza.
Kiko'nun far paletini kullanacağım. Önce göz makyajımı yapayım. Renkler şu şekilde. Bir deneyelim far fırçası nasıl olacak. Ben ışıltılı far kullanmayı istiyorum ama öncelikle bir altını hazırlayalım. Şu beyaz, şu rengi kullanayım. Oo. Evet. Far fırçası benden geçti gibi yumuşak yapılı fırça. Bilginiz olsun. Farı püskürtmüyor. Farın bölümlerini birbirine karıştırmıyor. Şimdi hangi rengi kullanalım? Şimdi şunu kullanmak istiyorum. Şu rengi. Hemen bir şöyle gözümüzün kıvrımlarına da sürelim. Ben bayıldım bu fırçaya. Oo, iyi ki de almışım. Çok güzel. Şöyle. Evet. Bayıldım ben buna. Evet. Bir de şu Eflatun'u kullanmak istiyorum. Şöyle. İçe doğru. Bunu da beğendim. Evet. Güzel. Göz pınarlarıma da beyazı sürüyorum. Şöyle. Göz makyajı biraz uzun oluyor. Evet. Şimdi eyeliner fırçasını denemek istiyorum. Şöyle. Şu siyahı kullanacağım eyeliner içinde. Şunu. Çok merak ediyorum. Farla eyeliner çekeceğim. Şöyle bir çizik atayım.
Evet, oradan güzel görünüyor. Evet, bu gözüme de ben uyguladım. Evet, eyeliner fırçasını beğendim. 10 numara 5 yıldız. Göz altlarımıza da geçelim şöyle. Şurayı birleştirelim. Bunu da geçeyim. Evet. Geçti. Biraz makyajı parlatmak istiyorum ben. Biliyorsunuz ki bunu daha öncesinde makyaj videolarımda kullanmıştım. Fenty Beauty'nin aydınlatıcısı. Şöyle bir gözlerimin üzerini parlatayım. Oo, bakın. Parmakla uyguluyorum. Evet. Bunu da tamamladık. Sıra kirpiklere geldi. Kirpikleri kıvırayım. Maskara olarak Clinique'in maskarasını kullanacağım kirpiklerime. Silikon fırça anlatmıştım bir önceki videolarda da. Tel tel ayırıyor. Kokusu yok.
You're the wave that was made. Take me back to where we once began.
Şöyle sürelim.
Ocean Father, I was wrong. Years I followed just the sun. Now I see your darkness holds the key.
Altlara da sürelim.
My eyes and I begin.
Bu gözümü de tamamlıyorum ve altlara da. Evet, şimdi kontur stick. Elimden düşmeyen favorilerimin arasında yer alan kontur stick pastelimi biliyorsunuz. Genelde sizlere bahsediyorum. Hemen belirginleşmesini istediğim yerlere Sürelim. Ama öncesinde şu kaş fırçasını da deneyelim. O kaş fırçası da güzel tarıyor. Sephora'nın fırça seti benden geçti. Bilginiz olsun. Taradık. Hemen bunu da yayayım. Evet. Bunu da yaydıktan sonra evet. Allık Rare Beauty almıştım ben. Bugün bunu kullanmak istedim. Önce bir yüzümüze uyguluyoruz. Kuruyor, bilginiz olsun. Hemen allık fırçasını deniyorum. Oo, allık fırçası da çok güzel. Acayip dağıtıyor. Şöyle sileyim. Çok beğendim. Allık fırçasına bayıldım.
Everything I see is a reflection of my ego. Everything I hear is an illusion.
Şimdi bu tarafa uygulayacağım.
The forest of reality's alone inside my treehouse. That is who I am.
Biraz.
Who am I to judge? Come away.
Evet. Çok güzel oldu. Pembiş pembiş oldum. Evet.
There's a moonlight
Biraz da aydınlanalım.
the light came crashing.
Fenty Beauty ile tekrar
Every corner holds the truth, they can never be connected.
aydınlatıyorum cildimi.
Childhood is a cup already empty once you taste it.
Şakaklarıma doğru.
The future is unwritten, there's a lifetime left to waste it.
Şöyle.
Come away.
Evet. Bunu da tamamladım. Şimdi dudaklarımıza gelelim. Emile'nin kalemini kullanıyorum ben. Bunu sürekli söylediğim bir kalemdi. Çerçevemi çekeyim.
Waiting on the day for me to break.
Evet.
Tamponladık. 90'lar olan, Kiko'nun 90'lar serisi olan rujunu denemek istiyorum, kullanmak istiyorum. Epeydir bir Crazy 90'lar olarak geçiyor bu ruj. Şu şekilde aparatı, aplikatörü böyle. Hemen. Evet. Makyajımızı tamamladık. Şöyle saçımı da düzelteyim. Nasıl oldu makyajım arkadaşlar? İnşallah beğenmişsinizdir. Bugün ne yaptık? Bugün Sephora'dan aldığım fırça setini kullandım. 10 üzerinden puanlamak gerekirse 10 üzerinden 10 veriyorum. Seyahat boyu fırça setiydi. Diğer makyaj malzemelerini biliyorsunuz. Ve umarım makyajımı da beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz olumlu olumsuz yorum yazmak isterseniz yorum yazarsınız. Ben sizlere beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere Sephora'nın seyahat boyu fırça setini almanızı öneriyorum. Çok uygun fiyatlıydı o zaman, iyi hatırlıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizlere kocaman kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.